Avukatımız o gazeteyle ilgili suç duyurusunda bulundu. Yiğit Bey'in ticari itibarını böyle asılsız suçlamalarla sarsmalarına izin vermeyeceğiz. Konuyla ilgili Yiğit Bey'in adı geçen haber yaparsanız aynı hukuki süreç sizin için de işleyecek.
Ne oluyor ya?
Ya gazeteciler çıldırttı kızı sabahtan beri ya. Bu Sibel'in olayı patlayınca telefon hiç susmadı.
Ne olayı?
Ay. Yazık ya. Gerçekten yazık. İlgi için neler yapıyor bu kız ya.
Bu Yılmaz hiç ders almıyor ha. Fark ettin mi? Canına susadı herhalde.
Abinin kimliğine ulaşmak için bugüne kadar her yolu denedik. Sadece yakınındaki birkaç adam biliyor kimliğini. Olağanüstü gaddar bir adam. Her yerde kulağı var. Her yere uzanıyor eli. Levent o yüzden küçük bir ekip kurdu. Güvendiği adamlarla. Heh, işte geldi Levent. Gel bakalım.
Mesele benim rahatlamam değil küçük hanım. Burada bir cinayet soruşturması yapıyorum. Eğer ağzından çıkan her laf yalan olursa senin için pek iyi olmaz. Anladın mı? Bunu kafana sok. Tamam mı? İlk iş olarak şu eski sevgilini çağırıyorsun buraya. Onunla bir de ben konuşayım. Adı soyadı nedir?
Söylemek istemiyorum.
Komiserim, eğer müvekkilime bir suçlama yöneltiliyorsa bunu bilmek hakkıdır. Aksi takdirde kendi halinde bir genç kızın bu denli özeline girmek pek uygun kaçmıyor.
Avukat bey. Bırakın da neyin uygun kaçıp neyin uygun kaçmayacağına ben karar vereyim, öyle değil mi? Hı? Bakalım elimizde neler var. Derya Hanım üvey babasından tacize uğradığı için evi terk etmiş.
Emir Kılıç, Levent Komiser, yeğenim. Sana abimden bahsetmiştim.
Evet, biz kendisiyle tanışıyoruz zaten.
Evet. Tanışmamız pek hoş olmamıştı ama sonuçta ikimiz de işimizi yapıyorduk. Neyse artık aynı tarafta olduğumuza sevindim.
Keşke ben de o kadar sevinebilsem.
Sevsek de sevmesek de bir şekilde katlanacağız artık birbirimize. Zaten başka seçeneğin de yok. Öyle değil mi?
Öyle mi?
Ha?
Ben zaten içinde bulunduğum durumdan rahatsızım. Huzursuzum. Ben devam etmek istemiyorum.
Hayda. Koş yakala şunu, koş, koş. Hadi, hadi.
Emir. Ha, özür dilerim. İçinde bulunduğun durumun hassasiyetini düşünemeden konuştum. Ya, bir de dün geceden beri çok yorgunum, ayakta duramıyorum. Ya ikimiz de benzer nedenlerle bu işin içindeyiz. Ailelerimiz için. Ortak düşmanlarımız var. Ya gerçekten aramızda olduğun için umutluyuz yani. Saçma sapan aptalca bir lafımdan dolayı bunu yapmayalım ya.
Zaten benim de gidebileceğim bir yer kalmadı. Ben o çizgiyi çoktan aştım.
Sen kardeşini karanlıktan çıkartmak için o çizgiyi aştın Emir. Onu unutma. Hadi gidelim. Hadi abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.